Bu ay o kadar güzel şeyler okudum ki arasında tabii ki de beğenmediklerim vardı. İlk önce mangalardan başlayacağız. Eğer sen mangalarla ilgilenmiyorsan ve sadece okuduğum çizgi romanları merak ediyorsan videonun bölümler kısmından çizgi romanlar bölümüne atlayabilirsin. Ben Saadet ve hoş geldin. Hazırsan başlayalım. Oyunları olan, hatta çizgi romanları olan, ki çizgi romanlarını da aldım şu an kitaplıkta alt rafta, belki gözüküyordur bilmiyorum. Ancak oyunları bana bir tık zor gözüktüğü için oyun evrenine hiç girmedim. Mangaları okudum ve mangaları çok beğendim. Bu yüzden gidip çizgi romanlarını aldım. Lanetli bir çocuk var. Tabii ki de klasik. Ama anlatım tarzı ve çizim tarzı klasik değil. TÜYAP'tan almıştım ve sanıyorum ki Fransız hikayesi denmişti. Çizim estetiğini ben çok beğendim. Tabii ki de karanlık bir atmosfer var. Hani isminden de belki biraz anlaşılıyordur. Sessiz panellerden ziyade hani balonlar olsa da olmasa da göster ama anlatma tekniği kullanılıyor. Eğer Berserk okuduysan ve Berserk'i sevdiysen bu seriyi de seveceğini düşünüyorum. Tabii duygusal açıdan da detayları var. Mesela bir annenin lanetli oğluna kavuşma isteği gibi gibi ama sadece bununla sınırlı değil. Okumaya başladığımda dedim ki bu karakterlerin motivasyonu nereden geliyor? Çünkü ana karakterimiz yani kadın geçmişini hatırlamıyor. Ama geçmişini hatırlamamayı da kendisi tercih etmiş. Fakat kadını her daim koruyan, geçmişini kadın öğrenmek istemesine rağmen daha öncesinde şövalyeye geçmişini anlatmaması için unuttuğunda yemin ettirmiş bir ikilem var. Bu beni mesela acayip meraklandırdı. Oyunu oynayanları yorumlara bekliyorum. Gidişat aynı mı mesela oyun evreniyle ya da buradaki alternatif bir hikaye sunumu gibi mi? Bu arada kadın bir kahraman tabii ki de ve çizimler o kadar güzel ki Berserk'ten sonra o karanlık hani böyle daha ciddi tonlarda okuduğum manga serisi. Hani Berserk'le bir tutamam ama Berserk'ten sonra okuduğum o karanlık tonu içinde barındıran, hatta çizimleriyle belki bir noktada Berserk'in önüne geçebilir diye düşündüğüm bir manga serisi. Hedef kitlesi sadece yetişkinler olarak daraltılmamış. Berserk gibi yönü yetişkin içerikte değil, en azından ilk iki ciltte. Ve gelelim bu mangaların tam zıttı yönde <laughs> olan Dedektif ve Katil Otome oyununda yeniden doğuyor. Hedef kitlesi bir tık daha kadınlara yönelik gibi geldi bana. Ve bu tarz içerikleri çok beğeniyorum. Çünkü neden bizler de böyle şeyler okumayalım? Erkeklere yönelik yapılıyor, kadınlara yönelik de yapılması keyifli. Ama bunu dedim diye hemen konuyu başka bir tarafa çekmeyelim. Çizimler klasik manga standardında ama seri böyle akıyor adeta. Dedektif bir hatun var ve bu hatunun çok yakın bir arkadaşı var. Ve oyunlarla da ilgilendiğini ciltleri okudukça öğreniyoruz. Çok fazla da spoiler vermeden anlatmaya çalışıyorum. Hayata veda ediyorlar ve bir oyunun içinde tekrar doğuyorlar. Şansa dedektif hatunun hem iş arkadaşı hem de yakın arkadaşı olan kişi bu oyunu biliyor. Oyun ne peki? Oyunun içinde biz katili arıyoruz. Hem bunları gerçek hayattan alıkoyan hem de o gerçek hayattan insanların canına kastettiği yetmezmiş gibi, dedektife takıntı yaptığı yetmezmiş gibi oyunun içinde de oyun dünyasını, oyun evrenini alt üst eden beyefendiyi bulmaya çalışıyoruz. Peki bunu nasıl bulacağız? Oyun ne? Erkeklerle. Oyun ise erkeklerle bir tık böyle sempatik bir şekilde konuşarak, oyun ise erkeklerle böyle sempatik, bazen vıcık vıcık konuşarak puan toplamanın <laughs> dedektifin oyun Nasıl anlatacağım bunu? Oyun, Dedektif Hatun'un oyundaki erkek karakterlerle samimi ilişkiler kurarak, artı 18 değil, öyle bir belirtme de yapmamış zaten Aydere kitap. Onlarla samimi, yakın ilişkiler kurarak, yani love puanı toplamak gibi bir puan toplama sistemiyle karakterlerin güvenini kazanarak çözümlemeye çalışmasıyla ilgili devam cildini muhtemelen okuyacağım, evet. Kızlar bak, bugüne kadar okuduklarımdan en az birini beğendiyseniz bunu da seversiniz. Hiçbir şey reklam değil. Büyük bir yükselişle aldım bu mangayı. Neden? Çünkü Guillermo del Toro Frankenstein filmini yakın zamanda Netflix'te yayınladı ve ben de tabii ki de Mary Shelley'nin kalemini çok sevdiğimden dolayı acaba nasıl bir uyarlama diye düşündüm. Çünkü şimdiye kadarki neredeyse bütün Frankenstein yapımlarını tükettim. Evet, Lisa Frankenstein isimli bu kötü filmi de tükettim. Guillermo del Toro'ya Hellboy filmlerinden dolayı bir tık güveniyordum zaten. Onu da yakın zamanda izlemiştim. Neden Junji Ito'nun Frankenstein mangasını okumayayım dedim. Arka kapağı okumadığım için ilk başta sandım ki tamamıyla bir Frankenstein uyarlaması ama öyle değilmiş. 11 hikaye var içinde ve bu hikayelerden sadece bir tanesi Frankenstein uyarlaması. Kötü bir uyarlama mı? Hayır. Birebir Mary Shelley Frankenstein'e sadık kalmış bir uyarlama mı? Hayır, ama bu da onu kötü yapmaz zaten. Klasik Junji Ito'nun çizim stili var. Diğer korku hikayelerinde olduğu gibi. Keza bu kitaptaki diğer 10 korku hikayesinde olduğu gibi. Ama sanki bana Frankenstein'i bir tık basitleştirmiş gibi de geldi. Ama yine de Frankenstein'in manga versiyonunu okumak keyifliydi. Zaten Junji Ito kendini kanıtlamış bir mangaka. Bu yüzden çok fazla yorum yapmaya da gerek yok diye düşünüyorum. Gelelim bana bir siparişinde hediye gelen o mangaya, İlahiYalan. Bunu zaten bana daha öncesinde oku diye önermiştiniz. Ve ben de okudum. İlk başta böyle hani 11 yaş grubunda böyle çocukların olduğu bir atmosferde başlıyor. Ve bu tabii ki de ben ciddi bir hikaye okumayacağım sanırım dememe sebep oldu. Ama tabii ki de okuduktan sonra yine fikrim değişti. Bu yüzden zaten okuduğum şeyleri yarım bırakmamaya çalışıyorum. İyi ki de bunu sonuna kadar götürmüşüm. Hani kapakta gördüğümüz arkadaşlar bir noktada o kadar büyük bir sorumluluğun altına giriyorlar ki ve bu genç kız özellikle çok büyük bir yükü sırtında taşıyor. Sorumsuz bir ailenin evladı. Yani en azından babasının ne kadar sorumsuz olduğunu görebiliyoruz okudukça. Spoiler vermek istemiyorum ama mücadelesi yaşından ve hayatından çok daha büyük. Ki keza sonrasında bu arkadaşla tanışıyorlar ve hikayede birbirlerinden kuvvet alarak bir şeylere ilerleme gayesi içerisine giriyorlar. Şunu da eklemek istiyorum. Bu arkadaşın bir de küçük kardeşi var. Yani okuduysanız babasına bir yorumlarda beraber kızabilir miyiz acaba? Çünkü çok gericiydi, çok rahatsız ediciydi. Hani manga ilerledikçe aydınlanana kadar hiç böyle bir şey beklemiyordum. Ciddiye dalmıyordum açıkçası ama hikaye bir anda ivme kazanınca ben de sevdim tabii. Travmatik bir hikaye. Sanırım bu ay bayağı bir fuardan aldığım mangaları okumuşum. Şimdi burada arkada şiddet, korku, olumsuz örnek oluşturabilir demişler. Bunda öyle bir şey yazmıyor ama bunda var. Fakat bence diğer manga, bak bu benim şahsi görüşüm. Hani İlahiYalan bu mangadan, bu hikayelerden daha travmatik, daha korkunçtu. Manga estetiğinde korku hikayesi okurken o kadar etkilenmiyorum. Ama travmatik hikaye okuduğumda korkudan daha fazla etkiliyor beni. 4 farklı hikaye var. Japon korku efsaneleri ve Japon masallarının kendilerince uyarlanışı. Hatta kimlerden uyarlanmış hikaye? Tanıdık bir isim var. Osamu Dazai de var. Kötü bir cilt mi? Hayır. Gayet keyifli, okunabilir. Özellikle korku, gerilim, Junjiito kıvamında bir şeyler okumayı seviyorsanız bu mangayı da seversiniz. <laughs> Ve gelelim sevgili yetişkin arkadaşlar. Bu biraz yetişkin arkadaşlara yönelik. Zaten artı 18 diye de belirtmişler. Farklı hikayelerden oluşuyor. Ama ben zaten Galip Tekin'in daha önce bu formatta farklı bir uyarlamasını da okumuştum ve çok keyif almıştım. Grotesklikten oluşturulan bir nihilizm var hikayelerin içinde. Bu yüzden seviyorum. Yoksa artı 18, cinsellik, şiddet, bu tarz şeylere zaten fazlasıyla yer veriyor. O yüzden de bazen bir tık tehlikeli bir tonda olabiliyor. Fakat alt mesajında hep toplumsal çürüme ile ilgili bir şeylerden bahsediyor. Sevgili yetişkin arkadaşlarım, eğer bu tarz hiç okumadıysanız Galip Tekin'in bu uyarlamalarından herhangi birini muhakkak okumanızı öneriyorum. Okurken keyif alacağınızı da düşünüyorum açıkçası. Çünkü verdiği mesaj nihayetinde toplumsal çürümeye, nihilizme kayıyor. İster istemez kayıyor. Aksini iddia eden var mı sanmam ama varsa fikirlerini benimle paylaşabilir. Ve gelelim Kyoto'nun arka yüzüne. Animesi var mı diye bakmadım ama animesi olsa etkileneceğim bir hikaye. Junji Ito'nun Tomie mangasını okuduysanız eğer burada da ona benzer bir şey var. Ama birebir aynı konsepte ilerlemiyor. Fakat grotesk davranışları yine gözlemleyebileceğiniz bir manga. Tabii burada bahsettiğim şey biraz daha iğrençlik unsuru üzerinden verilmiş. Zaten arka kapakta da şiddet ve korku diye belirtmişler. Tabii ki de hani tarihi ünlü turistik yerlerden Kyoto'da geçiyor bütün hikayeler ve oraya gelen insanların uğradığı dehşetler üzerinden bir anlatım tekniği var. Sanırım bu ay biraz da fazla korku mangaları okumuşum gibi de hissettim. Ney Nana? <laughs> Nana Cilt 4. Animesini full izledim ve hikayeyi sevdiğim için mangalarını da alıyorum. Umarım Ai Yazawa hikayeyi yazmaya devam eder. Ki kanalda eğer izlemediyseniz benim ilk videolarımdan birisidir Nana videolarım. Çünkü minimum düzeyde manga alışkanlığı edinmeye başladığımda Nana okuyordum ve iyi ki de doğru yerden devam etmişim diyorum. Genelde beyefendiler bu mangalardan çok hoşlanmıyorlar ama hani iki kadın arasındaki bir ilişkinin ilerleyişiyle ilgili biraz daha yoğun duygular tasarladığı için okuyucusuna. Ancak Ai Yazawa Paradise Kiss mangalarında da zaten bunu yapıyordu. Ve bu tarz aslında toplumsal değerleri hani daha olay hikaye gidişatında normal bir akış içerisinde verdiği için ben bu hikayeyi okumayı seviyorum. Geç çıksa da her ay böyle aylık okumalarıma yakaladıkça ekliyorum. Hani Nana'nın bende yeri her zaman var. Aslında düşündüğümde hani Paradise Kiss mangalarını da o kadar beğendim ki. Evet, animesi bir tık değişiyor Paradise Kiss'te ama mangaları daha az sansürlü. Bunu söyleyebilirim. Ai Yazawa'nın kalemini çok alışkın hissediyorum kendime. Okurken hani ondan bir şey okuyacaksam muhakkak severim diye okuyorum. Aranızda böyle ekstrem bir güven duyduğunuz mangaka var mı? Varsa yorumlarda bana önerirseniz çok sevinirim. Çünkü bir şeyler okumak her zaman yeni bir arayışın içinde olmak demek. Ve kulüpte de okuduk. Evet, bizim Sekans Comics ve Sinema Kulübümüzün içeriğine de girmişti Death Note. Ve animesini zaten çok önceden izlediğim için, hatta çoğunlukla birlikte benim de ilk izlediğim animelerden olduğu için kulüp sayesinde ben de mangalarını okumaya devam ettim. Bu ay 8. cildi okudum. Umarım Aralık ayında full bitirebilirim mangalarını. Animede benim hoşuma gitmeyen bir detay vardı. Bu manga tam olarak o detaylara yer veriyor. Yani ne? Karakterler çoğalıyor. Çok fazla karakter giriyor. Ve karakterler çoğaldığı için hikaye akışında minimum düzeyde kopukluklar oluyor. Ben animede bunun bağlanamadığını düşünmüştüm. Mangalarda öyle mi olacak? Zaten manga ve anime finallerinin farklı olduğu söyleniyor. Bu yüzden de okunmaya değer bir seri. Eğer daha önce Death Note okumadıysan hikaye akıcılığına güvenebilirsin. Çünkü gizem unsurunu da okuduğum 8. cilde kadar taşıdı. Evet, bu cildi sevmiyorum biraz. Çünkü karakterler böyle biraz çoğalıyor ve çoğalırken bu karakterler oturmuyor hikaye kurgusuna. Benim şahsi düşüncem animede de böyleydi. Devam cildinde ama daha net anlarız diye düşünüyorum. Onu da umarım gelecek ay videosunu çekeceğim. Death Note'da güvendiğim şöyle bir şey var. Hikaye akışı hiçbir zaman sıkıcı bir noktaya ulaşmıyor. Yani her kızdığınız detayın altında farklı bir alternatif düşündüğünüzde, farklı bir teori ürettiğinizde yine olması gerekenin sanki bu şekilde yazılması gerekiyormuş gibi hissediyorsunuz. En azından ben de öyle oluyor. Peki, şu an elimde hangi mangaları tutuyorum sizce? Tabii ki de yine Sekans Comics ve Sinema Kulübümüzde ki ücretsizdir. Katılmanı çok isterim. İlk iki cildini okuduğumuz DışarıdakiKız efendim. Zaten hikaye akışını çok sevdiğim için çevirmeni Merve Sever'i de kanala canlı yayın konuğu olarak almıştım. Onu da izleyebilirsiniz. Hikayeyi de çok seviyorum. Bu yüzden burası biraz spoilerlı olacaktır. Eğer spoiler yemek istemiyorsan çizgi romanlar bölümüne geçebilirsin. Ama yok, ben zaten onu İngilizce'de okudum, finali de biliyorum diyorsan bana spoiler vermeden yorumlarda tartışabiliriz. Şimdi Doktor ve Shiva'nın hikayesi. Doktor klasik bir ebeveyn rolünde, bayıldım. Hikayemiz şöyle başlıyor. Dışarıdakiler ve içeridekiler. Tanrıların arasındaki kapışma insanların lanetlenmesine kadar uzuyor. Dışarıdakiler lanetliler, yani şu siyahlar içindekiler. İçeridekiler ise lanetlenmemiş insanlardan oluşuyor. Peki Shiva neden lanetlilerin içinde geziyor? Bir kehanetten dolayı bu kızın lanetli olduğuna ve laneti durdurabilecek, onu kurban edilirse lanetin durdurulabileceğine inanıyor. Zaten doktor da sonuna kadar onu korudu. Hatta teyzesi geldi bir noktada ki zaten teyzesi de gerçek teyzesi değilmiş. Onu acıdığı için yanına almış. Ve doktor Shiva'ya dokunmadan, temas etmeden onu koruyor ve seviyor. Halbuki hiçbir dışarıdakinde bu olmaz. Çünkü lanetlendiğinde geçmişini unutursun, kimliğini unutursun. Bu arada dışarıdakiler de bu kızı alıp annelerine götürmek istiyor. Evet, yani o kadar çok gizemli bir noktada bitti ki seri. 9. cildi basıldı Türkçe'de. 10. ve 11. cilt çıktığında da okumaya devam edeceğim. Çünkü ben bu hikayeyi çok sevdim. Shiva ve Doktor arasındaki o ilişki. Zaten biz detaylı olarak kulüp yayınında bunu inceledik. İstersen onu da detaylıca izleyebilirsin. Ve gelelim bu ayın çizgi romanlarına. Çok güzel çizgi romanlar okudum. Bağımsız hikayelerden karanlık ve güzel. Çizimler sulu boya stiliyle akıyor. Hikaye şok edici. İlk başta diyorum ki çok masum, hani çok sevimli ama ön sözde de zaten bunun uyarısını yapmışlar. Demişler ki bak bu hikayeyi bir hafife alma. Sen bir oku, sen bir değerlendir, sonra bakarız gerçekten hafif bir hikaye miymiş değilmiş diye. Keza okudukça da ikna oldum zaten. Öncelikle hikaye zaten parçalardan oluşuyor ve bir bütünlük taşımıyor. Ama ilginçlik değeri var mı? Evet var. Hikayenin bir bütünlük taşıdığını hikaye bittiğinde bir fark ediyorsunuz. Yani bu bir aşktan da mı bahsediyordu gibi bir yanıt arıyorsunuz kendinize. Bu söyleyeceğim spoiler değil bu arada. Böyle miniş ufak ufak yaratıkların hikayesini okuyorsunuz en başta. Diyorsunuz ki işte çay partileri, minişlikler, tatlışlıklar filan. Sonra bir bakıyorsunuz ki tüm bunların hepsi ölü bir bedenin üstünde oluyor. Hani bunu zaten evet ön sözü okuyarak başlamıştım. Hani bu yüzden de tamam demiştim ama ve bunu size direkt şöyle kocaman bir tam sayfayla veriyor. O kadar şaşırdım ki hani böyle bir anda bu şekilde bir şey beklemiyordum. En azından bir açıklama, bir şey bekliyordum ama yok böyle verdi. Böyle uygun görmüşler. Lanetli bir aşkın yalnızlık travması gibi geldi bana. Ama şundan eminim, her okuyanda bambaşka ambiyanslar oluşturacak bir çizgi roman. Şu anda baskısı sanıyorum ki yok ama ikinci elde olduğunu gördüm. Hikayeyi okurken karanlık tarafa ister istemez çekileceksiniz. Okuduysanız sizde yarattığı düşünceleri acayip merak ediyorum. Yorumlara yaz. Neredeyse okurken ağlayacaktım. Batman'e veda ediyoruz bu ciltte. Neredeyse tüm karakterlerin ihanetiyle. Neilgaiman ben de cancel'lı. İkinci elden aldım. Böylece onu zengin etmemiş oldum ben. Kanalın ekonomi bakanı konuştu. Yani nerede iyi bir hikaye okusam orada Neil Gaiman'ı görmek artık sanatla sanatçıyı ayırt etmem gerektiği konusunda beni sürekli uyarıyor. Ama yine de hani vicdanen bunu yapmak pek mümkün olmuyor gibi. İkinci elden devam. Şurada kedi kadın çizimini görüyor musunuz? Ciltte sevmediğim tek bir şey var. Catwoman hikayesinin kısa sürmüş olması. Haş gibi sayfalara yayarak, hatta ikiye katlayarak verseler ben acayip tatmin olurdum. Poison Ivy, Joker vesaire tüm Batman'in hayatındaki kişiler tek tek Batman'in nasıl öldüğünü farklı hikayelerle anlatıyor ve Batman onu dinliyor. O kadar travmatik bir hikaye ki. Çünkü dinlerken birisiyle de konuşuyor. Ki burası zaten olayın can alıcı noktası. Bunu okurken gözleri dolmayan duygusu yoktur onun. Artık hissetmiyordur ve hissetmediği için bu da böyle bir cilt deyip geçmiştir. Hani önemli birisiyle konuşuyor dedim ya ama ölmüş de dedim. Peki nasıl oluyor bu? Arka kapaktan söyleyeceğim. Spoiler değil. Batman soruyor ben öldüm mü diye ve karşı taraf diyor ki henüz değil. Yani bir hikayenin tamamlanmasını bekliyor ve bu tarz kreatif işleri ben çok seviyorum. Yani şunu keşke çok daha önce okumuş olsaydım. Ve sonunda Renkler serisini tamamladım. SpiderManMavi ve HulkGri. Öncelikle tabii ki de karakterlerin ilk kostümlerine, ilk formlarına yönelik bu ciltlerin isimleri bu şekilde. Ama ben bu hikayelerde zaten Jephloeb ve Timsale imzasını gördüğümde artık diyorum ki orada iyi, güzel bir hikaye var. Frank Miller gibi ya da Bendis gibi seviyorum. Mesela Ed Brubaker tarafında bunu düşünmüyorum. Hani Kötü de çıkabilir hikaye ama Bendis seviyorum. Yani sevmenin ötesinde güveniyorum. Şimdi bu çizgi romanlarda kalkıp size Hulk'ın orijin hikayesine değindiğini ya da Spider-Man'in orijin hikayesine değindiğinin ötesinde bir şeyler konuşmak gerekiyor bence. Ya da kalkıp klasik Spider-Man Hulk davranışları ile ilgili bir tematik incelemeden ziyade bu Renkler serisinin, ki Daredevil Sarı da vardı, onu da kulüpte okuyup incelemiştik. Renkler serisinin bir tonu var ve bu tonda hikaye akışı duygusal bir noktadan sesleniyor. Yani Hulk'ı belki görmeyeceğimiz kadar travmatik görüyoruz ki Hulk ne kadar daha travmatik olabilir ki diyorsan okumanı net öneriyorum. Bir Gwen Stacy durumumuz var. SpiderManMavi'de zaten Gwen Stacy'nin ölümü Spider-Man hayranlarının travmasıdır. Gwen Stacy'nin ölümü cildi bir okuma sıralamasının ötesine geçerek tek başına da okunabilir bir cilt. Bu yüzden hani travmatik ve bu travmatik hikaye burada daha farklı, daha duygusal, daha ciddi bir tonda kaleme alınmış ki ben çok sevdim. Evet, yine Spider-Man haylazlıkları vesaire, o uzatmalar vardı. Ama bu hikayenin gidişatını bozmak için değil, daha çok Spider-Man karakterinin her zamanki klasik davranışlarına yer vermek için yapılmış bir şey olduğunu düşünüyorum. Eğer okumadıysan merak etme, hikayenin içinde Mary Jane de var. Green Goblin'den Gwen Stacy'nin ölümüne ve sonrasında Mary Jane'le alternatif bir yaşam hikayesine ilerleyen bir gidişat var. Bu yüzden çok keyifliydi. Hulk ya da HulkGri ise bir terapi kıvamındaydı adeta. Bu terapi kıvamındayı boşuna demiyorum çünkü terapist bir arkadaşıyla hikaye başlıyor. Onu anlattığı şekilde hikaye ilerliyor ve Hulk'ın içindeki o ikilemi, karakter çatışmasını, ben kimimden ziyade ben neden, nasıl yapıyorumun cevaplarını kendisinin de bulamayışını okuyoruz ama bir noktada da başka cevaplar bulduğunu, belki de bunun değiştirilip düzeltilebilir bir şeyden ziyade olduğu gibi kabul edilmesi gerektiğini okuyoruz. Ya bu sebepten süper kahramanlara bazen ekstra ilgi duyabiliriz, evet. Sadece macera hikayesi okusaydım muhtemelen şu anda çoktan sıkılmıştım ama bu tondaki hikayeler o kadar keyifli ki. Daha önce çizgi roman okumadıysan manga okumuş olabilirsin ama çizgi roman okumamış olabilirsin ya da bunlardan hiçbirini yapmamış olabilirsin. Ama Marvel karakterleriyle ilgili bir fikrin olduğunu düşünüyorsan Renkler serisini öneriyorum. Bir de yanında Daredevil sarı olan bir üçleme Türkçe'ye basıldı. Şimdiden keyifli okumalar, okuduysan zaten gel sarılalım. Genelde Batman Avrupa, BatmanDünya, Joker Dünya, Superman Dünya hikayeleri sevilmiyor nedense. Tamam, ben milliyetçi damarlarımın dışında konuşuyorum şu anda. O sebepten zaten sevip desteklemek gerektiğini düşünüyorum. Çünkü dünya hikayelerinde zaten hani diğer ülkelerde okuyor ya. Ama Batman Avrupa'ya gelelim. Yani canlı yayınlarda birkaçını sevmediğinizi, beğenmediğinizi, kaliteli bulmadığınızı söylediniz. Beni bir tık şaşırttı. Çünkü bu hikayede birbirinin kanından beslenen iki karakter var. Batman ve Joker. Birbirinin kanından beslenen derken bunu mecaz anlamda da söylemiyorum. Şuradaki isim imzalarını görüyorsunuz değil mi? Tamam, sevmiyor olabilirsiniz ama çok kötü böyle yerin dibine vurulacak bir hikaye olduğunu düşünmüyorum. Özellikle çizim stilini baya baya beğendim.
Renk tonlamasının bu noktada verilmesi benim hoşuma gidiyor. Keza DC Black Label etiketiyle çıkmış olan Batman Lanet, Harlem ciltleri de bende aynı şeyi uyandırmıştı. O keskin hatları bazen seviyorum, yumuşama şeklini seviyorum ya da hani işlemeli gibi geliyor ki özellikle çizgi roman okurken çizimler her zaman hikayenin önünde durmak zorundadır. Çünkü çizimler kötüyse hikaye ne kadar iyi olursa olsun akmaz. Çizimler o kadar iyi ki hikayeyi bir şekilde beğendiğimizi düşünüyorum. En azından beğenenler için bunu söyleyebilirim. Ama beğenmeyi de bilirsin tabii, herkesin zevki farklıdır ama kötü bir hikaye olduğunu düşünmüyorum. Evet, Guillermo del Toro'nun Frankenstein filmi gelecek diye bu çizgi romanları da aldım. Evet ve keşke almasaydım dedim. Hatta utanmadım. Ben de 1 ve 2. ciltten bir tane daha olduğu için Sekans Comics ve Sinema Kulübü'nde aranızdan birine hediye ettim. Muhtemelen 3 ciltlik bir seri olacak. Ancak ilk 2 cildi basıldı. Ama okuduğum uyarlama olarak değil, çizim estetiği olarak okuduğum en kötü çizgi romanlardan biri oldu. Yani arkadaşım hiç mi bir arka planda bir Frankenstein'in canavarı nasıl çizilebilir acaba diye düşünüp tartışmadım. O kadar kötüydü ki hiç beğenmedim. Hani hikayeyi uyarlayabilmişler mi ya da değiştirirken neleri değiştirmişler filan diye düşündüm ama sürekli çizimlerin kötü oluşu yani canımı sıktı bir tık. Hani önermediğim bir seri ama siz beğendiyseniz tabii bir şey diyemem. Sonunda Hickman serisi tamamlandı 6. ciltle birlikte ve artık bir soluklanabiliriz. Çünkü Fantastic Four okumanın şöyle bir zorluğu var. Bir aile hikayesini seviyor olman gerekiyor. Hickman'dan okumanın ise şöyle bir noktası var. Hem aile hikayesini seveceksin, Jonathan Hickman'ın ağır ilerleyişini, o ağır ilerlemesini, ağır tonlamasını sevmen gerekiyor. Hani Neilgaiman gibi entelektüel bir dolulukla yazdığıyla alakalı bir şey demiyorum burada. Burada dediğim şey hikayeyi biraz daha ağırdan alırken ve bunu sadece bakın burada macera yok anlamında demiyorum. Aksine bir sürü macera var. Fantastic Four'da bize acayip iyi tanıtıyor. Hatta okuduktan sonra son çıkan filmi bile sevmeyebilirsiniz. Ama Jonathan Hickman bu cildi ya 5'e kadar iyiydi bence her şey. Ama bu cilt artık biraz zorlamaymış gibi geldi. Hani bir sürü parça verdi. Bir sürü parçayı toparlamak için de zaman verdi. Toparlayabileceğimiz bir cilt verdi. Birleştirdik, yanıtladık. Yanıtsız bıraktıysak o yanıtsız bırakılan kısım da keyifliydi. 6. cilt olduğu için çok fazla spoiler vermemeye çalışıyorum ama ya şey gibi, ben bunun parasını peşin aldım, hemen yapalım da bitsin. O tonda çok ilerledi bence. Onun dışında hiçbir sorunu yoktu. 5. cilde kadar çok iyiydi. Tabii ki BatmanDünya Dünya dedim. BatmanDünya cildini de okudum. Ve bu ciltte sonunda hepimizin güldüğü, hatta komik sayfalarını da paylaştığı bir detay var. Batman detayı, evet, il olan, yani hikayeye minik bir de olsa Ertan abi biraz eğlence katmış. Kötü de olmamış bence. Neden bizim böyle bir ilimiz var gibisinden duyurmaya. <laughs> Keyifliydi benim için ama zaten bunu çoğunuz okumuşsunuzdur diye düşünüyorum. Çünkü bendeki retro, yani bendeki retro hamur kağıt, hani kuşe falan değil. Evet, çizimler yine saman kağıtta da fena değil ama kuşe kağıt gerçekten şunu veriyor. Bu nostaljik bir hikaye bile olsa. Mesela Batman ilk yılı okudum. Muhtemelen döneminde kuşe kağıda basılmamıştır belki de, emin değilim. Ama kuşe kağıttan okumak, çizimlerin içindesiniz. Ama saman kağıt bunu sağlamıyor sanırım tam olarak. Ama yine de okunur mu? Okunur. Alıyor muyum? Alıyorum. O şekilde tercih ediyor muyum? Ediyorum. Neredeyse bir yıldır çizgi roman okuyorum, manga okuyorum. Ve bir yıl sonunda bu fikrin ne kadar önemli olduğunu, doğru olduğunu teyitlemiş oldum. Ama tabii ki de saman kağıt fiyatları daha uygun olduğu için genelde böyle tercih ediyoruz ya da online tercih edenler de var. Artık Arka Bahçe'nin Mark Waid dönemini aynı serilikte, aynı hızda <laughs> batmasını bekleyeceğiz. Gerçekten çok iyi ilerlediler. Yani en azından Daredevil için. Çünkü ben bir yıl önce çizgi roman okumaya başladım. Daredevil toplamaya başladım. Ve Daredevil Gölge Topraklar 10. cildi yıl bitmeden okudum. Yani çok daha önce basmışlardı hatta. Şimdi Daredevil 8. cilde geldiniz ve orada 9 ve 10. cilt Gölge Topraklar olarak yer alıyor. Şunu ısrarla belirtmek istiyorum. Arkadaşlar, eğer sadece 9. cildi alıp Daredevil'ı one shot olarak okuyayım diye düşünürseniz, 9 ve 10'u ya da alayım one shot olarak okuyayım diye düşünürseniz şöyle bir şey olur. Daredevil karakterini tanıyamazsın. Yani 9 ve 10. ciltte Daredevil karakteri bir tık değişiyor, başkalaşıyor. Evet, sonunda yine karakter kendi özüne ulaşıyor mu? Tabii ki de ulaşıyor. Yani bir kere iyi bir karakter. Ancak karakter kendi özüne ulaştığında da önceki serilerden başka bir noktada ulaşıyor. Başka bir olgunlukla, doygunlukla ya da bıkmışlıkla. Şimdi kalkıp bu 9 ve 10'u one shot okursanız karakteri farklı bulabilirsiniz. Özellikle dizilerini izlerseniz 9 ve 10'u okuduktan sonra ne alaka ya, bu çizgi romanlarda böyle değil ki dersiniz. Halbuki Bendis veya Ed Brubaker dönemini okumanızı öneriyorum. Bunu da bana canlı yayınlarda sormuştunuz. One shot okunur mu diye. Ben 9. cildi önceki ayda okuduğumda, incelediğimde de söylemiştim ki okunmaz. Daredevil karakterini tanımanızda sorun yaratır. 10. cildi okudum ve yine aynı fikirdeyim. Hikayenin ciddi tonunu ben sevdim. İki kesim var. Gelecek olan dönemlerde Daredevil'ın bu tadını bıraktığını, bu kadar iyi olmadığını söyleyenler var. Bir de aksi yönde hayır gayet iyi diyenler var. O yüzden seriyi hızlıca bekleyenlerdenim. Aynı zamanda YouTube kanalımda Bendis ve Ed Brubaker dönemlerini incelediğim bir videom da var. Ona da bakabilirsin. Geçen ay Batman Wayne ailesini okumuştum webtoon olarak. Zaten Atika basıyor. Yani ülkede basılan ilk DC webtoonları bunlar sanırım. Bu da Retoon. Aranızda sevenler varsa fanlarına duyurulur. Webtoon olarak baktığımızda çok normal bir çizim stili var. Tam olarak olması gerektiği gibi hikaye ilerliyor. Ancak bir çizgi roman okuyucusu bu tonda okumayı ne kadar sever bilmiyorum ama hiç yoktan iyidir. Alalım kitaplığıma ekleyelim diyorsan önereceğim bir tarz. Hani macera basit, soft bir şekilde ilerliyor. Eğer böyle daha yetişkin ciddi hikayeler okuyorsanız ve ondan Buraya bir geçiş yapacaksanız biraz sıkılıp basit gelebilir hikaye akışı. Keza ben de biraz öyle olduğu için seriyi toplamayacağımı düşünüyorum. Belki ilerleyen zamanlarda hani böyle bir heves ederim tekrardan, o zaman devam ederim okumaya. Çünkü ikinci ciltleri çıkmıştı sanıyorum. Ama manga okuyorsanız sadece ve hiç DC hikayesi okumadıysanız bu webtoonları ben seveceğinizi de düşünüyorum. Kral Arthur efsanesinin modern fantastik ve korku gerilim düzleminde daha karanlık bir tonda okuyucuyla buluştuğu çizgi romanlar. Birinci cildini biz Sekans Comics ve Sinema Kulübü'nde okuduk yine. Detaylıca tartıştık uzun uzun. Ama burada da bahsetmek istiyorum. Her eve böyle bir nine lazım bence. Kadın ortalığı kasıp kavuruyor. Hikaye anlatıcısı, hikayenin konunun spoilerı kendisi. Bir de çok cool, değişik. Zaten Kieron Gillen ve Dan Mora imzası var. Tamra Bonville'ın da renklendirmiş. Renk paletine bayılacağınızı düşünüyorum. Özellikle klasik süper kahraman çizim estetiğinin dışına çıkmak isteyenlere ben bu bağımsız seriyi önereceğim. Öneriyorum da. Evet, bir Kral Arthur efsanesi var ama Marvel tonunda değil ya da DC tonunda değil. Daha bağımsız, daha bir noktadan nostaljik olandan çıkmış bir şekilde. Hani alternatif tüm Kral Arthur mitlerinin toplamının çizgi roman kıvamında okuyucuya sunulduğu ciltler. 5 ciltten oluşuyor. Ancak ülkede 3 cildi basılmış. 4. ve 5. cildi de bekliyorum. Devamı geldiğinde okuyacağım çizgi romanlardan. Zaten ilk defa çizgi roman okuyacak olan, daha önce okumamış olanlara ben bağımsızdan girmelerini öneriyorum. Çünkü en azından bir hikaye okurlar ve rafa koyabilirler. Öbür türlü Marvel DC'ye girince biraz işler karışabilir. Yine One Shot'la devam edebilirsiniz tabii ama bu bağımsız hikayeler aşırı iyi. Bu ayda zaten olabildiğince fazlasıyla bağımsız hikaye okumak istiyorum. Senin Kasım ayın nasıl geçti? Benimki her ne kadar keyifli olsa da beklediğim verimi alamadım. Umarım Aralık'ta bu verimi alabilirim. Bu ay okuduğun önerilerin de yorumlarda benimle buluşmayı unutma. Videoyu like atabilir, kanala abone olabilir, telefondan giriyorsan hype tuşuna ücretsiz bir şekilde basabilirsin. Beni de Instagram'dan takip edebilirsin. O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere.